Hilal'ım, yavrum, nerededir? Ne yapar şimdi?
Üzülme nene, Hilal abla güçlüdür. Bizi düşmandan bile kurtardı.
Babaanne. Ağlama artık, bak hasta olacaksın yine. Hadi çocuklar siz de bahçeye çıkın. Hadi gel uyu biraz.
Ay, Hilal'ım, bu kadar uzaktayken benim gözüm uyku girer mi ay yavrum?
Dünden beri gözünü kırpmadın babaanneciğim, birazcık uyu lütfen. Hadi. Senin ne işin var burada?
Kardeşine olanları duydum. Geçmiş olsun demek için geldim.
Teşekkür ederim.
İçeri davet etmeyecek misin?
Hayır tabii ki. Ev müsait değil.
E bu mu yani meşhur Türk misafirperverliği he?
Hiç eğlenecek halde değilim Alexi. Kardeşim ortada yok. Böyle perişan bir vaziyette elimiz kolumuz bağlı bekliyoruz.
Tamam, haklısın. Özür dilerim. E kızma bu kadar. Yakışmıyor senin güzel yüzüne.
Kardeşim kaçırıldı diyorum, anlamıyor musun? Bu iltifatların şu an sadece canımı sıkıyor. Diyeceklerim bittiyse sana güle güle.
Yıldız, Yıldız. Eğer yapabileceğim bir şey varsa gözümü kırpmadan yaparım biliyorsun.
Selamünaleyküm. Bu bey kim Yıldız?
Alexi. Kumandan Filipos'un oğlu.
Memnun oldum.
Siz de Yıldız Hanım'ın eşi olmalısınız he?
Evet, Yakup.
Hmm. Hilal Hanım'ın başına gelenleri duyunca bir ihtiyacınız var mı diye sormaya gelmiştim. Anladığım kadarıyla sizin daha mühim işleriniz var.
Malum hayat devam ediyor, birilerinin de bu işleri yapması lazım.
Doğru tabii, çok doğru. Tanıştığıma çok memnun oldum. İsim ne demiştiniz?
Yakup.
Evet. Ben artık gideyim.
Alexi. Kardeşim hususuna yardım edebilir misin gerçekten?
Tabii ki Yıldız, bir an bile düşünmem.
Benden istediğin ne varsa yaparım dedin ama ben ben yapılacak ne var bilmiyorum.
Bu işi silah çözemez. Para çözer.
Sen az gelsene benimle. O Alexi denen adamdan uzak duracaksın.
Neden? Kardeşimi kurtarmaya çalıştığı için mi?
Hayır, tehlikeli biri olduğu için.
Nereden anladın tehlikeli biri olduğunu? Daha yeni tanıştın adamla.
Adamın üzerinden uğursuzluk akıyor.
Senin de üzerinden hazımsızlık akıyor. Adam sadece kardeşime yardım etmeye çalışıyor. Teşekkür edeceğine bir de laf mı söylüyorsun?
Bak Yıldız, sen benimle istemeyerek evlenmiş olabilirsin. Hatta şu dört duvar şahidim olsun, bana zevcelik de etmeyebilirsin. Lakin bu odanın dışına çıktığımızda zevcem olarak lafından çıkmayacaksın.
Çıkarsam ne olur?
O vakit Cemal suretimi değil, Celal suretimi görürsün.
Bu ne rezalet?
O Yunan uşağının kızı değil mi bu?
Yunan Yunan, mükafat büyük ama.
Alın efendim. Alın bey amca. Bu taraf tamam efendim.
En kuytu mahallelere kadar dağıtın. Civar koylara da ulaştırılsın.
Peki efendim.
Kolun nasıl oldu?
İyi.
Dağıstanlı'nın çiftliği yakınlarda mı?
Ne yapacaksın?
Hiç merak ettim. Oraya gitmeyecek miyiz?
Gideriz elbet. Yunan generalinin kızını gösteririm beyimize. O da benimle gurur duyar.
O ne ağzına attığın zehirli bir şey olmasın?
Şifadır. Her türlü hastalığa iyi gelir. Ee, bu dağlarda büyüdük biz, biliriz.
Biz de yalıda büyümedik.
Kimsiniz siz?
Generalin kızını arıyoruz.
Bizim köye bir çocuk geldi. Ekmeğini neyini almış. Sonra buralarda görmüşler. Askerlere haber verdik.
Şu kulübeye bakalım. Oradaysa mükafat alırız değil mi komutanım?
Hemen gitmemiz lazım. Yunan askerleri geldi.
Seni kurtarırlardı.
Seni de idam ederlerdi. Belki de işkence edip Dağıstanlı'nın yerini söyletirlerdi. Dağıstanlı'nın canı benimkinden kıymetli.
İçeridekiler çıkın dışarı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.